Merhabalar, herkese selamlar. Namı diğer Merkür Retromuz geliyor. Zaten bu defa Merkür Retrosu'nun özel bir anlamı var arkadaşlar. Öncelikle Merkür'ün retroya girmesiyle birlikte başlayacak. Ta ki Nisan on beşine kadar devam edecek. Yine bir Merkür'ün retro pozisyonu ile çıkacak. Önemli gezegenlerimiz Mars'ın ve Venüs'ün de retroya girme hareketleri olacak. Zaten bunu e, retrolar diye bir video hazırladım. Orada detaylı anlattım ama şimdi size Merkür Retrosu'ndan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Özellikle de büyük retro hareketinin başlamasından önce e, Merkür Retrosu başlamadan size bazı tavsiyelerim olacak. Dinlemenizi öneriyorum. Şimdi Merkür'ümüz retroya girmeden önce bir duracak. Ters hareket etmek için, yani geriye vitese, geri vitese geçmek için ileri vitesten önce bir e, duracak. Bu da yirmi beş Kasım günü e, sabah karşı sıfır beş kırk ikide Merkür'ümüz Yay burcunda duracak arkadaşlar. İki gün durma süresi var. Yani yirmi beş Kasım e, sıfır beş kırk ikide duracak pazartesi günü. Çarşamba günü yirmi yedi Kasım sıfır beş kırk ikiye kadar duran pozisyonda olacak ve çarşamba gününden itibaren yirmi yedi Kasım'dan itibaren de geri hareketine başlayacak. Ne zamana kadar e, bu şekilde olacak dersek eğer on beş on yedi Aralık, e, yine on beşinde duracak ileri hareket etmek için, on beşinde duracak, on altısında duracak, on yedisinden itibaren de ileri hareketine geçecek. E, yani ortalama olarak üç hafta sürer Merkür Retrosu. Şimdi neler yapmamalıyız? Merkür Retrosu bize neyi anlatacak? Öncelikle Merkür'ümüz retro hareketine zararda olduğu, hiç sevmediği, rahat edemediği Yay burcunda girecek arkadaşlar. Dolayısıyla biraz katmerlenecek diyebiliriz Merkür Retrosu ile ilgili. Şimdi Merkür neleri temsil eder? Önce onlardan bahsetmek istiyorum size. Merkür iletişimi temsil eder, imzaları temsil eder, alım satımı temsil eder, ticareti temsil eder, ulaşımı, araçları, vergileri, kardeşlerimizi temsil eder arkadaşlar. Dolayısıyla bu alanlarda eski mevzuların tekrar gündeme gelmesi durumları söz konusu olabilir. Öte yandan Yay burcunda olduğu için Yay burcu neyi temsil eder? Yine Yay burcu takıntılar, fanatizm, inançlar, e, körü körüne bağlı olduğumuz şeyleri temsil eder. Yine uzak seyahatleri, e, yurt dışı mevzularını, resmi işlemleri, mülakatları anlatır, başvuruları ve eğitimleri anlatır arkadaşlar. Dolayısıyla bu alanlarda eskiden kaçırdığımız fırsatlar, yanlış yaptığımız şeyler tekrar gündeme gelecektir. E, tabii ki burada e, Merkür Retrosu boyunca çeşitli pozisyonlar olacak. Onu da anlatacağım. Ne yapmazsak iyi olur? Özellikle durağan dediğimiz günlerde ve de Merkürle Jüpiter'imiz retro pozisyonda, ikisi de zarardayken karşı karşıya gelecekler. Bu tarihler ne zamana geliyor dersek hemen bakıyorum.
E, üç, dört, beş Aralık tarihlerinde Merkür'ümüz retro pozisyondayken Jüpiter'le karşı karşıya geleceği için arkadaşlar burada yalan haber, e, maalesef fanatik yaklaşımlar, e, alım satım, ticaret, imza atma, anlaşma, sözleşme gibi konularda e, gerçekten kafamızın çalışmadığı, yanlış anladığımız, zarara girebileceğimiz şeyler yapmaya çok yatkın olacağımız için özellikle de e, dört, beş, altısı bunlardan uzak durmakta gerek var. Uzak durmak gerekir. Özellikle tabii bunun yanı sıra altısında ve yedisinde yine aralığın Merkür'ümüz Satürn ile sert bir açı, açı yapacağı için burada yine yanlış kararlar alma, kısıtlanma, zorlanma, dolandırılma, yalan, iftira, zehirlenmeler. Burası maalesef hemen akabinde altı ile sekiz arasında bir yine e, Mars'ın durması durumu var. Venüs'le sert açıları var. E, burada Antares dediğimiz kraliyet yıldızı ki savaşları, yangınları, patlamaları anlatır. Bunların da sert hareketi olduğu için ve bu aşamalardayken Satürn'ün sert açısından dolayı arkadaşlar maalesef Aralık ayında nükleer saldırı, bomba atma komşu ülkelerimizle ilgili çok fazla olacaktır. E, adaletsizce, etik olmayan şekilde saldırılar artacaktır. Bireysel olarak da soba zehirlenmeleri, gaz zehirlenmeleri, e, maalesef sulara e, e, zararlı atıkların, zehirli atıkların karışması, e, bunun yanı sıra sudan zehirlenmelerden dolayı ishal salgınları, yanlış ilaç kullanımı e, ve depresyon atakları gibi durumlar söz konusu olabileceğinden gerçekten bu Merkür Retrosu'nda özellikle de Aralık ayıyla birlikte e, çok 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 daha dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Bu söylediğim tarihleri not almanızı tavsiye ediyorum size. Buralar sıkıntılı. Özellikle dokuz on on birde saldırı, nükleer saldırı gibi bomba atma birbirine çok aktif olur. Zaten bir Aralık'ta gerçekleşecek olan yeni ayımızda arkadaşlar e, Antares sabit yıldızında, kraliyet yıldızında olacağı için bu ne verir? Savaş enerjisi, güç gösterileri, yangın, patlama, nükleer saldırı Satürn'ün sert açısından dolayı vereceği için maalesef bunların haberlerini oldukça fazla duyacağız. Etik olmayan şekilde yapılacaktır. Öte yandan bu Merkür Retrosu ile birlikte özellikle ilköğretim, ilkokul, lise, ortaokul diyebildiğimiz ilköğretim grubunda eğitimlerle ilgili dini eğitimlerin fazlaca konuşulacağı, ağırlık verilmesi gibi gündemlerin olacağını söyleyebilirim. Eğitimle ilgili, çocukların eğitimiyle ilgili dini konularda daha fazla eğitim verilmesine dair söylentiler e, gündem olabilir, yasalar gündem olabilir arkadaşlar. Böylesine keskin çalışıyor. Öte yandan fanatizm, yanlış kararlar verme, Etik dışı davranışlar, e, bizim bilgimiz dışında e, işte e, dinlenme, e, sohbetin dinlenmesi, ünlülerin, e, yöneticilerin, önemli kişilerin e, ses kayıtlarının ortaya çıkması gibi durumlarda yine çok aktif olarak bu Merkür Retrosu'nda e, bizi meşgul edecektir. Özellikle üç dört yani üç Aralık'tan başlayıp on bir Aralık'a kadar arkadaşlar kesinlikle elektronik alet alıp satmak, e, efendim beyaz eşya almak, online alışveriş, e, internet dolandırıcılığı, imza, imza taklidi, e, bilgi hırsızlığı oldukça fazla olacağından dolayı bu tarihlerde hiç tavsiye etmiyorum alıp satmanızı, alım satım yapmanızı. Bir de Merkür'ün durağan olduğu tarihlerde, yani yirmi beş yirmi yedi Kasım, on beş on yedi Aralık arasında da yine bu işleri yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Tabii ki namı diğer Merkür Retrosu'nun en e, sorulan mevzusu nedir? E, işte ex aşklar dönecek mi? Evet, ex aşklar döner. Aynı mevzudan dolayı tekrar ayrılık yaşarsınız. Bu dönüş hayırlı bir dönüş değildir benden söylemesi. En çok zorlanacak olan, en çok e, eksi dönecek olan, daha kötü ayrılacak olan, yaptığı alışverişler eğer yaparsa en çok sıkıntı yaratacak olan e, burçlar İkizler, Yay, Balık ve Başak burçları olacaktır. Bunların ekstradan dikkat etmesi lazım. Dolandırılmalara, kandırılmalara karşı kontrollü olmasında fayda var. Maalesef Aralık ayı tüm dünya için, biliyorsunuz komşularımız zaten savaşıyor. Tam bir e, savaş ayı olacak diyebilirim. Allah bütün masumları korusun, ülkemize, vatanımıza birlik düzen versin diyorum. E, umarım kolay bir şekilde geçer. E, bu haftanın yorumunda zaten Merkür Retrosu'ndan burç yorumlarında bahsedeceğim. Merkür Retrosu burçlara nasıl etki edecek diye. Umarım hayırlı bir şekilde geçiririz arkadaşlar. Geçecek gidecek illaki. Hiçbir imza. Bu arada e, Merkür doğum haritanızda retro pozisyondaysa bu anlattıklarımdan olumsuz etki almazsınız. Siz imza, anlaşma, sözleşme yapabilirsiniz. Ancak yine de Merkür'ünüz retro olsa da bu Jüpiter karşıtlığı dediğim tarihler, o tarihlere dikkat etmenizi ben yine de öneririm. Zorlanma verir. Önemli bir Merkür retrosu, zararda ve retro ve Jüpiter'le karşıt. Umarım en kolay şekilde geçiririz. Siz de başkaları da duysun, faydalansın isterseniz yayabilirsiniz. Hafta sonunu güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz bu işlerinizi yapmak için arkadaşlar. Destekleriniz çok kıymetli. Beni Instagram ve YouTube kanalımdan da takip edebilirsiniz. Ee, sağ olun, var olun. İyi akşamlar diyorum.